Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Last Day on Earth Survival'a e, tam kaldığım yerden değil ama devam ediyoruz. Çünkü ben e, bir video dışı e, kırmızı taşlığa gittim. Bir gittim, o kadar şey çıktı ki yani ben bayağı şaşırdım. Hani her şeyim doldu ve silah çıkmasına çok sevindim. Çünkü silah çok işime yarıyor. Şimdi buraya benim inanılmaz fazla sayıdaki derilerimi koyabiliriz ama şu deri şurada dursun, o kadar çok istiyorum ki. O yüzden e, hiç o deriyi almayacağım. Ben direkt oraya bir silah koyacağım. Satırımı oraya koyacağım. Çünkü yani çok kendi e, envanterimde de yer kaplamasını istiyorum. Şuraya hemen o sargı bezi de çıkmış. Farkında değilim. E, sargı bezini de koyalım. Her şey de dolu diyorsun be kardeşim. Aa, güzel güzel güzel, çok güzel. Burayı da doldurduk. Yani şu an envanterimde öyle çok gereksiz bir şey yok gibi ya. Tamam o zaman e, bir hava yardımı gelmişti, ona gidelim. Ondan sonra kırmızı ormana, ormana gideriz. Çok yeni bir şey olmazsa da videoyu bitiririz. Ve e, bu videodan sonra da on altıncı sezonla ilgili bir video gelecek. Yani kısacası on altıncı sezonda ne olacağını size anlatacağım. Tabi biz o kadar fazla levelde olmadığımız için on altıncı sezonda gelecek şeyi çok yapamayacağız yani. Çok bizim gidebileceğimiz yerler değil. Yani gitsek bile orada yaşamamız biraz zor. Yeni bosslar falan. Adı üstünde hayatta kalma oyunu. Biz de hayatta kalacağız yani. L- bize laboratuvar raporta git diyen yok. Şuradan hiç kimseye görünmek istemiyorum. Dememle birlikte. Aa! Silahım yok, silahım yok, silahım yok. Balyoz çıkart, balyoz çıkart, balyoz çıkart. Uf. Az da saldırmıyorsunuz ama. Şu an yedi canlı aç zombi için kaç tane damage yedim fazladan. Aa, ayıp ama. Kefir beni bulsun. İstiyorum o damage'lerim, o canları geri.
Uhu. Harcadığım testereli gürzü buradan bulabilmiş oldum ve kırmızı boyam hiç yoktu. Çok güzel oldu. Başka diğerleri de zaten öyle mükemmel işe yarayacak şeyler değil. Ah, geliyorlar. Öyle bir şımarıklık yapayım, soytarılık yapayım onlara dedim. Yok. Olmadı, hemen geliyorlar. Ne oldu ki, ne oldu ki, beni öldüremediniz falan yapacaktım. Ben de boşuna onlara saldırıp şey yapmayayım dedim. Kit falan, e, sağlık sargı bezi falan harcamayayım dedim. Şimdi eve gideceğim. Bu eşyaları bırakmak için. Ve sadece bu kadar az eşyayı bırakmak için eve gideceğim. Ama gitmeliyim. Çünkü e, bir çamlığa gidiyorsun, bir e, çamlık diyorum. Bir kırmızı ormana gidiyorsun, bir kırmızı taşlığa gidiyorsun. Hani maşallah mükemmel şeyler çıkıyor. Hani dolduruyorlar da dolduruyorlar. Şimdi bizim bota ihtiyacımız, ayakkabı ihtiyacımız yok. Ben neden bot yaptım ya? Baksana varmış orada. Neyse. Ee, eşya harcamış oldum en azından. Şu an eşya harcamaya seviniyorum o kadar. Evet. Hiç mi bir tane bile boş yer yok mu be? Dedim de, aa, kırmızı boyamız varmış bizim. Ben bilmiyordum. Ee, aa şapka. Güzel. Bak işte bu mükemmel oldu. Winchester koyalım. Kullanmak niyetinde değildim zaten. Şapka taksak mı? Hayır. Bu şapkamı hayatta kullanmam. Çok seviyorum Pet'in şapkası. Abi hiç harcamak istemiyorum. Mükemmel. Kesik parmakla bir alfanın birinci katını da temizleyebilirdim. Ama onu bu on altıncı sezon videosundan sonra yaparım. Yani on altıncı sezon pek benim video çekebileceğim, yani benim işime yarar bir sezon ol- olacak gibi gözükmüyor. Ama yani şey, yani yeni gelecekler bakımından. Her zaman yemek olur ama su olacağını çok düşünmüyorum. Ben iki dakika bir su da alayım. Gerekir. Şundan zaten yirmi tane suyum vardı bir yerde, onlardan tüketeceğim. Çok fazla suyum var, hem de gereksiz fazla suyum var. Ben bir envanter'i falan ayarlayayım. Bir suyumu, her şeyimi, ihtiyacımı gidereyim. Size e, kırmızı ormanda geldiğim zaman haber, yani videoyu başlatırım. Bay bay. Evet arkadaşlar, ben su ve ye- yemek ihtiyacımı falan her şeyimi giderdim. Alfa sınırına giriş kartı. Çok önemli değil şu an.
Ama o videoyu bugün çekersem de çekmem diye düşünüyorum. Onu yarın çekerim alfa videosu. Şimdi benim hızlıca o çok geri gittim. Uuu, bir kutu. Ve hiç zombi yok diyecektim. Dememe kalmadı. Bir zehirli menfur geldi. Bir de zehir tüküren. Zaten zehir tüküren o kadar nadir geliyor ki çok şaşırdım. Ve tam kestim. Bitti silah. Oo, güzel güzel. Cep telefonu falan filan. Konuşuruz arada dermişim. Ya cep telefonu şu geri dönüştürücü de işine yarayacak. Hem de bayağı yarayacak. Ve Dealer Joe'ya da verebiliyorsun. Hepsini al. Sonra bakarız o işe. Yani değiştirmeye. Başka işime yarar bir şey varsa falan. Şu an e, hiçbir şeyim yok. O yüzden her şeyi alacağım. Gelen. Geri dönüştürücü. Hmm, çok şey istemiyormuş. Alüminyum blok. Ay, ay, alüminyum blok. Aynen, bir tek bu bizi zorlar. Diğer her şey var. Demir levha belki yoktur. Ah, ah, lan ne oluyor? Ah, öleceğim. Oyun Allah seni bildiği gibi yapsın kardeşim. Abi bot silahım yokken gelip beni öldürür mü? <gasps> Oh! Abi kim bilir kaç kit gitti benim iki vuruşta öldüreceğim adama. Kim bilir kaç kit gitti ya. Ama ayıp değil mi ya? Yani bir kit tasarrufu, ya kit diyorum, sargı bezi tasarrufu falan yaparım dedim. Çok güzel yaptım. Ya ben eskiden hiç alkol almıyordum. Alkol benim ilk yardım çantası yaparken işime yarayacakmış. Bilmiyordum. Sargı bezi yap. Ya iki tane de yapılmıyor ki. Yani bir kit harcamış olduk. Yani şu an bana gelenlerle birlikte. Yani kötü oldu tabii ki de, karlı değildi. Hadi şortu alalım. Zırh bu aralar çok fazla yok. Sırt çantası da alacağım. Ne olur ne olmaz işimize yarar. Hani şuradan bir kutu açalım dedik. Gelmeyen başımıza gelmeyen kalmadı ya. Ne botmuş kardeşim. Bu benden niye korkmadı? Ha, özelliğimi de kullanmamıştım. Değişik. Ve o oh, İzbandut, İzbandut, oyundan çık, oyundan çık, oyundan çık. Oyundan çıktım. Son saniyede oyundan çıktım.
Son saniyede oyundan çıktım. Ölüyorduk. Şaka maka ölüyorduk. İzbandut geldi. Hayır, kaçamazdım. Oyundan çıkmasam garanti kaçamazdım. Bundan emindim. Yani yoksa çıkmazdım. Çok yani boşuna bir milyon tane şey harcadık. Şimdi en azından yani evde benim çabuk canım doluyor yani kendi base'imde. Ve İzbandut'u da size göstermiş oldum. Nasıl bir yaratık olduğunu gördünüz. Şu arabanın üstündeki biraz İzbandut'a benziyor da İzbandut'la alakası yok gibi ya. Yok aynen. Ama İzbandut öyle bir şey ki bin canlı ve ona böyle böyle bin hasar da veremiyorsun. Sorun orada. Ve evet, İzbandut keserken bu taktiği kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi doksan canım var. Yani hiç İzbandut gelmemiş gibi düşünebilirsiniz. Her şeyimle şu an buradayım ve doksan canım var. İzbandut gelmemiş gibi şu an devam ediyorum yoluma. Gördünüz mü? Mükemmel bir taktik. İzbandut geldiğinde hep bunu kullanıyorum. Yani eskiden bilmiyordum, bir kere denemiştim de. Cık, denenecek bir şey değil. Bizim de hiç kapağımız yoktu ki. Gaz istasyonuna gitsek bir şey yapamayız. Arka, ben arkadaşlar ben çelik külçeyi eritme fırınıyla yapamıyorum. Herhalde ha evet. Büyük eritme fırınıyla yapacağız biz onu. Bence öyle. Ama bu olta çok kolaymış ya. Çok az şey istiyor. Sadece büyük eritme fırını yirmi. Çam kere, meşe, meşe kereste. Çam kereste derseniz zaten çam kütüğüymüş. Ee, çam kereste ve çam kütüğümüz de var. Evet, çam kereste de var. Bende bayağı var. Yani o da sorun değil. Yani hepsini yaparım aslında. Tam buradan bir de otele mi gitsek? Motel. Daha doğrusu. Bir dakika, benim çantam çok mu dolu? Hayır, aslında buradan da bir motel yaparız. Ay, motel miydi? Evet, motel. Bak burada motel yazıyor ama sen buraya otel yazmışsın. Bak hatta resimde de motel diye gözüküyor. M'yi biraz e, kötü göstermişler. Yani çok belirgin değil M ama motel yazıyor orada.
Neyse. O zaman bugünlük videomuz buraya kadardı. Hem İzbandut'u göstermiş oldum. Hem hava yardımı aldık hem de Çamlı'ya gittik. Bence güzel bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Bay bay.